Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün İstanbul'dan Gedik Silah Batuhan kardeşim yanında. Batuhan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Batuhan'la bugün Aksa Silah'ın üretmiş olduğu 36 kalibre T14 modelimiz, S4 Extreme modelimiz ve de S4 V bronz rengi olan modelimizi inceleyeceğiz. Test atışları yapacağız. Biraz da test atışına başlamadan önce Batuhan kardeşimden tüfeklerle alakalı yorumlarını alalım. Varsa sorularını alalım.
Tüfek gayet iyi çalışıyor. Zaten bunu bizim çoğu müşterimiz bilir. Tüfeğin çalışmasında herhangi bir hiçbir problem yok. Yani gerçekten Benelli'ye rakip olacak bir tüfek yani bu Aksa abi. Çok şahane, çok güzel. 6+1 kapasiteli. V'den de zaten ekstreme geçildikten sonra baya baya özellik katıldı tüfeğe. Çok şahane oldu abi, yani diyecek bir şey yok.
Birçok müşterimizin, kullanıcımızın sorduğu şöyle bir soru var. V ile Extreme arasındaki fark nedir?
Farklar.
Hazır sen de yanımızdayken sırayla anlatalım. Birincisi fişek dolum yatağı.
Genişledi.
Daha geniş ve seri dolumlarda daha rahat hareket edebiliyorsun. Ve de seri boşaltmada da daha seri hareket edebiliyorsun.
Evet evet.
Diğer olay QD kayışlık olayı. QD kayışlıkta V modelimizde yok.
Normalinde yok aynen.
Extreme modelimizde var. Bir diğer olay düşürme mandalı, daha büyük düşürme butonu.
Bu buton
Hem seri boşaltma için daha uygun hem seri doldurmak için daha uygun.
daha geniş.
Ve kırma kolu da aynı şekilde daha geniş, daha orta ve daha seri hareket edebilmek için.
Kesinlikle.
Ve V'de olmayan kompansatör olayımız var.
Kompanzatör.
Düz V'lerde bu yok. Tabi biraz bundan dolayı da bazı tek detaylardan dolayı fiyat farklarımız da var ikisi arasında. Ha, bu daha çok benim tüfeğim klasik olsun. Çok detay sevmiyorum, sade seviyorum diyenlere evet bir modelimiz var.
Çok da bütçem yok diyenlere. Aynen.
Sistem olarak bu arada çalışma sistemi olarak hiçbir fark yok.
Aynen. Aynen aynen.
Hiçbir fark yok. Birebir aynısı çalışma sistemi olarak. Ekstrem adı üstünde bir tık daha sport.
Yani modifikasyonlu diyebiliriz aslında.
<laughs> Aynen öyle.
Yani V'nin modifikasyonlu modeli.
Yani diğer aynen öyle. Ya değilse ham madde kalitesi olarak en ufak bir farklılık yok tüfeklerimizde.
Yok yok.
Birebir aynısı. Evet, meşhur 36 kalibre.
Piyasadaki en iyi 36 kalibre.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Şimdi 36 kalibre ile alakalı da şöyle bir olayımız var. 36 kalibrede toplumda şöyle bir algı var. Tüfek çalışmaz, çalışmıyor diye. Fakat günümüzün ilerleyen teknolojisi ile birlikte bu tüfekleri biz sorunsuz hale getirip çalışır hale getirdik.
Görecekler onu da birazdan zaten.
Aynen öyle. Bazen şu olabiliyor. Doğru mühimmat kullanılmadığı zaman tutukluk yapabiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Burada suç kabahat tüfeğe bulunuyor ama değil, fişekte.
Fişekte. Evet. Tüfek dedim, fişekte.
Yani bu tür durumlarda kullanıcılarımıza şöyle bir tavsiyede bulunuyoruz. Kullandığınız fişek markasını değiştirin ya da bayinin önerdiği fişekleri almaya çalışın. Çünkü 36 kalibre, yani düşük kalibre olduğu için barut oranı daha az ve çalışması bir tık daha diğer tüfeklerin zorlanıyor.
Evet. Zorlanıyor.
O yüzden sağlam, güzel, kaliteli fişek kullanmakta fayda var.
Tabii. Aynen öyle.
36 için söylüyorum bunu.
Kesinlikle abi.
Yine 36 ile alakalı Batuhan senin anlatacağın, yorum yapacağın bir durum varsa şöyle vereyim.
Abi bu da çok ergonomik, güzel gayet. Yine teleskopik dipçik. Dört taraf Picatinny raylı bir kısa el kundağı getirmiş Aksa firması.
Hı hı.
Çok şahane olmuş yani tüfek.
Evet, teşekkür ederiz.
Namlu giydirmesi var. Bununla alakalı çok soru geliyor abi. Bu susturucu mu işte, bu ne bu?
<laughs>
Namlu giydirme bu. <laughs> Yani şey değil, susturucu değil.
Evet.
Maalesef ülkemizde böyle şeyler Yasak. Bunlar yifsiz av tüfeği olduğu için bunlar Aksa firması tamamen AR platformuna birebir benzerlik katmak istedi.
Evet.
Çok da şahane yani. Direkt birebir olmuş zaten yani. İşte kırma kolu olsun, düşürme butonu olsun. Yine bu da güzel hafif bir tüfek abi.
Evet.
Yani 36'ların içerisinde de bu arada en iyi çalışan Aksa'dır abi. Benim nezdimde.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi bir diğer detay da şu, bu tüfekle alakalı. Bu tüfek daha çok modifiye edilebilen bir tüfek.
Evet.
Aslında R platformu dünyada da en çok modifiyeye uygun ürünlerden biri.
Evet evet.
Ha bu kısa el kundak susturucu dedi, yani daha doğrusu artık bizlerin de <laughs> ağzımız alışmış yani sürekli telefonda abi susturucu olan olsun denince.
<laughs> Namlu yedirme. Aynen aynen.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu görüntü evet tüfekte çok hoş dursa da şöyle de hatta sökelim. Hiçbir işlevi yoktur. Öyle göstereyim size de.
Onunla da olur, onsuz da olur da işte tamamen görüntü verilmek istendi.
Aynen öyle. Aslında olay bu.
Kesinlikle.
Olay bu.
Tabii olay bu.
Ha bunun diğer modelleri de var. Uzun el kundaklı olan, emlok kundak olan, alev gizleyenli olan model.
Evet evet. Müşterimin tercihine göre tabii.
Tercihen. Ha, aynen öyle. Tercihe göre üretilen modeller. Bu da bu şekilde bir ürünümüz.
Abi çalıştıralım o zaman.
Konuşturalım mı diyorsun artık? Konuşturalım.
Konuşturalım aynen.
Biraz da tüfeklerimiz konuşsun.
Bir de bu arada şunu da söyleyeceğim. Kullanacağımız burada 12 kalibrede yani Extreme ve V modellerinde çok düşük gramaj fişekler getirdi Ömer abi sağ olsun bize. Yani tüfeğin hani burada sınırlarını zorlayacağız aslında.
Ha evet. Orada mesela
Yani 24 gram trap fişeğini bir otomatik av tüfeği çalıştırabiliyor mu bunu göstereceğiz size. En önemlisi de bu yani aslında.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Şimdi bulunduğumuz alan açık hava poligonu. Aksa'nın bünyesinde.
Evet.
Şimdi burada test atışlarımızı evet bilerek biz 24 gram getirdik. Şöyle gösterelim sizlere. Yavaşçıların, hatta kutusu şurada.
Kutusundan aynı.
Aynen kutusundan gösterelim. Yavaşçıların Super Trap 24 gram fişekleriyle test atış yapacağız. Yine yavaşçıların 28 gram fişekleriyle Crossfire Wi Extreme modelini ve Crossfire V modelini test atışlarını yapacağız.
V modelini. Evet.
Batuhan Bey kullansın, test atışlarını yapalım. Oradan sonra sizin yorumlarınızı alalım. Son olarak kullanıcımızla alakalı belki onların soracağı bir şey olursa onları cevaplayalım.
Olur.
Öyle bir yol izleyelim. Şimdi atışa geçiyoruz. Görüşürüz.
Evet, ilk atış yapacağımız tüfek Aksa Crossfire Wi, bronz rengi. Atışımıza geçelim. Kullandığımız fişekler de tekrar şöyle dediğim gibi 24 gram trap fişeği. Tekrar dolduruyorum tüfeğimi.
Son şarjörü de attım. Gayet güzel çalışıyor. 24 gram trap fişekleri en düşük gramajda. Sorunsuz bir şekilde atışını yaptık tüfeğin. Evet dostlar, şimdi de Extreme modeliyle atışlarımızı gerçekleştireceğiz. Yani V'nin modifikasyonlu olan modeli, zaten daha demin anlattığımız üzere. Şimdi de yine aynı fişekleri kullanacağız. Aynı mühimmatı kullanacağız. 24 gram trap fişeği. Bunu da sınırlarını zorlayacağız tüfeğin. Bir tane namluya 6 tane içerisine alıyor. Hemen üçüncüyü dolduruyorum. Tüfek gayet iyi çalışıyor. Arkadaşlar Extreme modelinde de 3 şarjör boşalttık. Bu da yine sorunsuz bir şekilde çok şahane çalışıyor. V de aynı şekilde öyleydi. Extreme de çok güzel olmuş. Şimdi T14'e geçelim. Evet arkadaşlar, son olarak deneyeceğimiz tüfek Aksa T14 36 kalibre. Benim en keyif aldığım tüfeklerden bir tanesi. Son şarjörümü de atıyorum. O da gördüğünüz üzere 3 şarjör attık. Bir tane takılmadan hepsini bitirdi.
Evet arkadaşlar, <clears throat> test atışlarımızı yaptık Batuhan kardeşimle beraber. Batuhan nasıl?
Abi yani diyecek hiçbir şey yok. Çok şahane çalışıyorlar. Çok güzel çalışıyorlar. Elinize emeğinize sağlık. Bu ürünleri Türkiye'de insanlarımıza tanıttığımız için bizim de ağzımıza sağlık mı diyeyim, ne diyeyim abi.
Sizlerin emeğine sağlık. Sizin emeğinize sağlık.
Sizin elinize bizim ağzımıza sağlık.
Allah sizlerden bir kere razı olsun.
Çok güzel çalışıyorlar. Çok şahaneler. Yani hani Envanterinizde bir tane olması gereken bir tüfek. Ekstrem'de 36'da. 36'da zaten hani başka bir şey düşünmeyin bile. Ekstrem V, Ekstrem herhangi bir tanesi, bir tanesi envanterinizde olması gerekiyor abi kesinlikle. Çok şahane çalışıyor tüfekler.
Şimdi Batuhan'la birlikte yani bütün modellerimizi 36, Extreme ve V modelini güzel zorladık.
V.
İzlediğiniz üzere güzel atışlar yaptık.
Yaptık abi.
Çok güzel atışlar yaptık. Batuhan kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Ne demek abi? Biz teşekkür ederiz.
Bizleri kırmayıp davetimizi geri çevirmediğiniz için.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Abi şunu da bir kere lafını bölüyorum, özür dilerim. Şunu da söylemek istiyorum.
Estağfurullah.
Firma, yani Aksa firması bu malzemenin her zaman sonuna kadar arkasında. Yani bu tüfeği satın aldıktan sonra işte şu olursa bu ilgilenir mi? Yani bununla da alakalı bize çok soru geliyor.
Ha, bunu da aydınlatalım.
Hani tüfek, evet aydınlatalım ama tüfek hani nasıl firmanın ilgisini soruyorlar bize.
Heh, eyvallah.
Sen onu söyle abi, aynen.
Onu da izah edelim. İster istemez ürünlerimiz kul yapısı. Bazı noktalarda hata olabiliyor, eksiklik olabiliyor. Tabii biz bunu en dip hale getirmeye çalışıyoruz. Yani %5'lik, %5'lik, %10'luk kısma indirmeye çalıştık.
Hamdolsun ben hiç yaşamadım ama.
Fakat ola ki böyle bir teknik problem olduğunda da ürünlerimizin 2 yıl garantisi var.
Hı hı. Hı hı.
Ve iki defa aynı sorundan garantiye gelen üründe üçüncüde sıfırını veriyoruz. Yani misal konuşuyorum, tüfekte tutukluk arızası var.
Değiştiriyorsunuz aynı şeyi. Hı hı.
Farazi konuşuyorum.
Evet.
İki defa geldi aynı arızadan. Üçüncüsünde evet diyoruz ki bu tüfekte kronik bir sıkıntımız var. Yani yenisini verelim.
Yenisini verin.
Sonuçta dediğimiz gibi kul yapısı ürünlerimiz elbet gözden kaçırdığımız an olabilir ama arkasındayız sonuna kadar.
Ben şunu söylüyorum abi. Bize bu arada bunu yani Ömer abi anlattırmamın sebebi şuydu. Ben sana hiç arızaya tüfek göndermedim abi.
Evet.
Sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
<laughs> Evet, haklısın.
Ben çok satıyorum.
Evet.
Satmaya da devam ediyoruz. Hiç arızaya göndermedik biz Ekstrem modelinde, T14 modelinde.
Evet.
Ama satın almadan önce insanların aklında bir soru oluştuğu için hani acaba firmanın ilgisi nasıl?
Hı hı.
Sadece satana kadar mı?
Hı.
Değil arkadaşlar. Tamamen sonuna kadar arkasında olan bir firma.
Evet. Allah razı olsun.
Onu da belirteyim. Ne demek abi?
Çok teşekkür ederiz. Bugünkü misafirimiz Gedik Silah'ı ağırladık. Kendisiyle tekrardan bir araya gelmek, tekrardan ağırlamak dileğiyle güzel planlarımız, güzel projelerimiz var.
İnşallah.
El birliğiyle yapacağımız. Sizlere iyi günler.
İyi günler.